Ya hep beraber, ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok. Tek başına. Faşizme karşı omuz omuza.
AKP defol, bu memleket bizim.
AKP defol, bu memleket bizim. AKP kurtuluş yok. Tek başına. Ya hep beraber, ya hiçbirimiz. Senin diploman nerede? Tayyip, senin diploman nerede? Genel grev, genel direniş. Karşı omuz omuza, faşizme karşı omuz omuza.
Susma! Sustukça sıra sana gelecek!
Genel grev, genel direniş.
Karanlığa teslim olmayacağız!
Karanlığa teslim olmayacağız. Karanlığa teslim olmayacağız. Hırsız, katil, AKP. Uyuma, memlekete sahip çık. İzmir, uyuma, memlekete sahip çık.
İzmir!
Tayyip, baksana, kaç kişiyiz saysana. Birleşe kazanacağız. Birleşe, birleşe kazanacağız. Buca sokağa hesap sormaya. Buca Hesap sormaya. Gel gel gel.
Yürü, yürü, yürümeye Tayyipçi, yürü, yürü, yürümeye Tayyipçi,
yürü, yürü, yürümeye Tayyipçi.
Hey, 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 hey.
Kurtuluş yok, tek başına, ya hep beraber, ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok, tek başına, ya hep beraber, ya hiçbirimiz. Daha başlangıç, mücadeleye devam. Bu daha başlangıç, mücadeleye devam. Pabucu yarım, çık dışarıya oynayalım. Tayyip pabucu yarım, çık dışarıya oynayalım.
Diplomasız Erdoğan,
diplomasız Erdoğan, diplomasız Erdoğan, diplomasız Erdoğan. Hükümet istifa, hükümet istifa, hükümet istifa, hükümet istifa, hükümet istifa. Zıpla, zıpla, zıplamaya Tayyipçi, zıpla, zıpla, zıplamaya Tayyipçi, zıpla, zıpla, zıplamaya Faşizme karşı,
Omuz omuza, faşizme karşı omuz omuza. Gün gelecek, devran dönecek, AKP halka hesap verecek.
Biz de bugün İzmir'den, Buca'dan ses yükseltiyoruz. Baskılara karşı, tutuklamalara, gözaltılara karşı alkışlarımızla, ıslıklarımızla, zılgıtlarımızla korkmadığımızı haykırıyoruz.
Baskılar bizi
yıldıramaz. Evet arkadaşlar, Buca Emek Demokrasi Platformu olarak birleşe birleşe kazanmaya geldik buraya. Biz iki varsınız.
Bu memleket bizim. AKP defol. Bu memleket bizim. AKP defol. Bu memleket bizim.
Boykot çağrılarına destek olacağız. Sokaklarda, sokakları doldurmak isteyen halkın yanında olacağız. Buca Emek Demokrasi Güçleri olarak bizim de yaptığımız çağrılara arkadaşlarımızın uyması, hep birlikte bu mücadeleyi yan yana vermek isteriz. Birleşe birleşe kazanacağımızı, yan yana durarak mücadelemizi büyüteceğimizi çok iyi biliyoruz arkadaşlar. Destek verdiler, yüreklerine sağlık. Tekrarlıyorum. Kurtuluş yok. Tek başına ya beraber ya hiçbirimiz.
Kurtuluş yok. Tek başına ya hep beraber ya hiçbirimiz. Kurtuluş.